Öyle bir zaman gelecek ki bütün insanlar faiz ile iş yapacak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ondan sakınanlar dahi tozuna bulaşmak durumunda kalacaklar. Geldi mi o zaman? Vallahi geldi. Hacısı hocası. Hacısı hocası bankaya gidiyor, para yatırıyor. Hocam ev alacağım. Hocam araba alacağım. Hocam işimi genişleteceğim. Kredi almak istiyorum. Ne dersin? Hacılar fetva veriyor. Artık bu zaman faizin haram olmadığı zamandır. Yiyebilirsiniz. Hocalar fetva veriyor. Koca koca hocalar televizyona çıkmış diyorlar ki bu zamanda faiz müessesesi yoktur artık. Sistem böyle gelişmiş. Devam edin diyor. Bankaya paranızı yatırabilirsiniz diyor. Allah şerlerinden bizi emin etsin inşallah. Sen biliyorsun ki bu sana ateş olacak. Sen biliyorsun ki hadislerde bir yılan şekline gelecek ve bu faiz seni kapsayacak. Faiz almak kadar faiz vermek aynı derecede günah değildir. Ancak faiz vermek de büyük günahlar içindedir. Böyle yapmazsanız, faizi terk etmezseniz o zaman Allah ve Resulü tarafından size savaş açılmış olduğunu bilin. Bu da Bakara suresi ayetidir. Allah ve Resulü birilerine savaş açıyor. Neden? Faizi terk etmediği için. Faiz konusundaki ayetlerin haramlığına inanmadığı için. Ona uymayı kibirlerine yediremedikleri için. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Faiz altmış şubedir. Bunun en, en küçüğü kişinin Kabe'de öz annesiyle zina etmesi gibidir. Allah'ın peygamberi buyurdu. Sen bu peygambere iman etmedin mi kardeşim? altmış derece ve bunun en ufağını anlatıyor. Artık üstünü sen hesap et diyor ümmetine. Üstünü sen hesap et. Faiz haram olmasaydı birbirine karşılıksız iyilik yapan kalmazdı. Yapılan her iyiliğin karşılığı olarak dünyada menfaat bekleyen çok olurdu. Borç denen bir şey var İslam'da. Karz-ı hasen, borç. Ve İslamiyet'te borç sadakadan daha üstündür. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, çok zaman sadaka isteyen ihtiyacı olmadığı halde sadaka ister. Ama borç isteyen yüzünü kızartır ve gerçekten ihtiyaç sahibi olduğu için ister. Allah'ın Müslüman bir kulu tam ihtiyaç sahibi bir kula bu yardımı yaparsa Allah o kulu çok sever. Ayetle teyit edeyim. Eğer Allah'tan hakkıyla korkarsanız Allah size hiç ummadığınız yerden rızık kapıları açar. Allah'ımın sözüdür. Allah yalan söyler mi? Yardım edeceğini vaat ediyor. Hiç ummadığın yerden rızık kapısı, rızık kapısı açarım diyor. Açar mı açmaz mı? Vallahi açtı. Biz ticaretle uğraşıyoruz. Elhamdülillah sakındık, kaçtık. Allah bir sürü rızık kapısı açtı. Siz de sakının, kaçın, Allah size de kapılar açsın. Ya alışveriş de, alışveriş de haram ya, alışveriş de faiz ya. Alışverişi Allah helal kıldı. Sen Allah'ın helal kıldığını haram diyorsun. Haram kıldığı faizi helal diyorsun. Allah'a din mi öğretiyorsunuz? Kur'an diyor ki Allah'a din mi öğretiyorsunuz? Haram olduğunu bilmek var, inanmak var, düşmek var. Faizin faiz olduğunu biliyor ve yapıyorsan sana fasık denir, günahkar denir. Ama bu zamanda faiz haram değildir diyorsan ne olur?
Bu Kur'an'daki ayetleri inkar ettim. Sırf kibrinden dolayı Allah'a akıl vermeye, Allah'a din öğretmeye kalktım. Hadislerle, delillerimizle bu işe kimsenin cevaz veremeyeceğini, verenin ateşe doğru koşacağını zikrettik. Rabbime hamdolsun tesiratımızı Allah Teala verdi ve bu kardeşlerin istisnasız tamamı bu işten vazgeçti. Eksik olsun almam dedi. Ama Allah başka kapılar açtı. Allah şahidimdir. Allah başka kapılar açtı. Ve bu adamlar alacakları evleri, arabaları aldılar.